Blackpink, Y G Entertainment tarafından kurulmuş bir Güney Koreli grup. K-pop denilince akla gelen isimlerden onlar da. Peki haklarında neler biliyoruz? Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bugün Blackpink günü yaptık. Grubun dört üyesi var. Bakalım isimleri doğru söyleyebilecek miyim? Jisoo, Jennie, Lisa ve geliyor Loche. iki bin on altı senesinde ortaya çıkmış bu dörtlü. Y G Entertainment'ın yirmi birden sonraki kız grubu olarak anılmakta. İlk işlerinde ve aslında neredeyse bütün işlerinde Teddy Park'ın etkisi büyük olmuş. İlk çıkardıkları single'lar özellikle hep onun elinden geçmiş neredeyse ve bu single'lar Billboard listelerinden bazılarında bir ve iki numaradan giriş yapmış böylece. İlk çıktıkları günden beri hep rekorlara oynamışlar. İki ay içerisinde ilk ödüllerini alarak ilk rekorlarını kırmış. Roket gibi fırlamışlar kısacası. Zaten Blackpink ile alakalı bilinmesi gereken şey tüm rekorları tek tek kırmış olması. Hem de çok kısa bir süre içerisinde. K-pop gruplarının Japonya başarısı önemli demiştik ya. Blackpink bu başarıya iki bin on yedide ulaşmış. YouTube'da kliplerinin çok kısa sürede büyük izlenme sayılarına ulaşmış olması Japonya'da bir konser vermelerine sebep olmuş ve o konsere on dört bin kişi katılmış. Şimdi hazır olun. Bilet almaya çalışan insanların sayısı ise iki yüz bin kişi. iki bin on sekizden itibaren yüzlerini batıya dönmüşler ve bu sefer oralarda rekor kırmaya başlamışlar. Batı dünyası Blackpink'in başarılarını iki bin on sekiz itibariyle öğrenmeye başlamış. Blackpink, Girls' Generation ve Twice gibi kız gruplarından daha etkili olmuş kısa bir süre içerisinde. Kazandıkları bu hızlı ün sayesinde Puma, Reebok, Dior gibi markalarla sözleşmeler imzalamışlar. Kendileri hayranlarına Blink diyor. Black ile Pink'in bir bütünü olarak. Üyelere gelelim. İlk olarak Jisoo'dan bahsedelim. Kendisi bin dokuz yüz doksan beş senesinde dünyaya gelmiş. Blackpink'ten önce Kore Pop toplama kamplarında beş sene boyunca çalışmış. Japonca ve Çince de bilmekte ama İngilizce konuşmak istemezmiş çünkü çok utangaçmış o konuda. Piyano ve davul çalmayı biliyormuş. Müzikal geçmişi bu yönde. Jennie'ye gelelim. O da bin dokuz yüz doksan altı senesinde dünyaya gelmiş. beş sene boyunca Yeni Zelanda'da yaşamış. Ama daha sonra müzik için Kore'ye geri dönmüş. O da altı sene boyunca çalışmış gruptan önce. Bu grubun kurulacağı söylendiği zaman ilk olarak açıklanan isim o olmuş. Y G Entertainment onu çok severmiş. Şirketin prensesi olarak bilinirmiş hatta. Loche bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Yeni Zelanda'da dünyaya gelmiş. Orada büyümüş, orada okullara gitmiş. iki bin on iki senesinde Kore'ye gelmiş. Adı en son açıklanan o olmuş hatta grup için. dört sene boyunca çalışmış grup kurulmadan önceki. Kendisi G-Dragon ile çalışmıştı Without You için. O da piyano ve gitar eğitimi almış. İsmi normalde Rose veya Rose olarak okunması gerekirken Kore'de Z harfinin olmaması dolayısıyla ismi Loche olarak okunuyormuş. Bunu da yeni öğrendik. Son olarak Lisa da Loche gibi bin dokuz yüz doksan yedi senesinde dünyaya gelmiş. O Tayland'da doğmuş. Tayland'dan Y G'ye iki bin on senesinde katılabilen tek insan olma başarısına sahip. beş seneden fazla çalışmış grup için. O daha çok ukulele hayranıymış ve o yüzden en kısa sürede ukulele çalmayı öğrenmiş. Müzik ile yolları kesişince. Gruba kariyerinde başarılar diliyor ve videoyu burada bitiriyoruz. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.